Herkesin sevgililer günü kutlu olsun. Değil mi Zaya? Zaya'nın saçları biraz şey olmuş. <laughs> Saçı taram. Saçları taranmıyor. Banyo yaptırmam lazım bu akşam. Şimdi biz dışarıya çıkacağız. Konuşamıyorum Zaya. Selamun hello. Kilise çıkışı yemeğe gidiyoruz.
Selamünaleyküm. No, I'm just joking.
Hava o kadar rüzgarlı ki uçacağım şimdi. Starbucks'a gittik az önce eşimle. Rüzgarın sesini duyan var mı acaba? Bir tane Starbucks'a şey aldım. Ee, mug'ı aldım. Onu eve gidince size gösteririm. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Bir tane şey, e, ev sevgililer günü için e, bazı bayanlarla beraber hediye alışveriş e, çekilişi yaptık. İşte bana Starbucks şey, hediye kartı düştü. Dedik gelelim bari değerlendirelim burada. Bir tane işte kahve aldık falan. Ondan sonra da e, şey aldım ben. Şu coffee mug diyorlar ya, ondan aldım. Ambulans geldi, az önce birisi yere düştü. <laughs> Ambulans değil de buna fire ne diyorlar buna? Ee, e, ne diyor Türkçesi neydi? Fire department. What's it in Turkish? Fire department. İtfaiyeci. Ha.
It's fine.
Yani ne alaka ben anlamadım.
No, I like it because of their thinking in case something like maybe someone fall and something fall on the person or he's stuck somewhere, so they come together.
Ha. Ya. Sen bak, benim ekmeğim büyük, seninki küçük.
In this,
Koçacak.
in the same time, they're gonna pay. You're gonna pay for the for the itfaiye too, not just ambulance.
Durum böyle. Babasını bekliyoruz. Kürküm giydim. Bu soğukta. Zaya ne yapıyoruz? Wait.
İşimiz bitti. Şimdi dışarıya çıkıp yemek yiyeceğiz. Burada halen kar var, göstereyim. Umarım bu, bu, bu ay kar biter artık çünkü yoruldum. Gerçekten bu kardan. Aa, artık ha pazartesi günü, yani yarın, bugün e, yarın artık e, şey e, maske olmayacak. Yani maske tamamen kaldırıldı. Bunun için de çok mutluyum. Haleluya.
So, but let me check the brake because maybe.
Yine aynı yere geldik. En sevdiğimiz yer. Sam Kiss diye almış. Diana Hamel.
Give me that.
She's taking his picture. <laughs> You see how she takes Bye bye daddy. Hadi bakalım. Buz gibi ya. Yarın maskeler kalkıyor. Son duyuru.
Hey, go, mommy, go.
<gasps> Çok ayıp. Bana go dedi. Burası bizim sevdiğimiz bir yer. Glenview. Her pazar geliyoruz. Çünkü e, pazar günleri bize daha yakın oluyor zaten burası. Hani bir yere gittik, daha önceden bir yere gittiğimiz için onun çıkışı burası bize daha yakın. Etraf şu şekilde. Bunlar e, hepsi apartman. Genelde öğrenciler falan yaşıyor ama burası gerçekten acayip pahalı. Yani kiralar falan pahalı.